Herkese merhaba. Geçen dersimizde sizlerle beraber state verb'ler yani durum fiillerini işlemiştik. Bugünkü dersimizde ise simple past tense yani geçmiş zamanı işleyeceğiz. Biz bu tense'i simple past tense de diyebiliriz ya da past simple tense de diyebiliriz. İkisi de aynı şey demektir. Biz bu tense'le beraber geçmişte yaptığımız eylemleri anlatabiliriz. Örneğin arkadaşlarımla beraber sinemaya gitmiştim, roman yazmıştım, çizgi film izlemiştim, okula gitmiştim, yemek yemiştim derken geçmiş zamanı anlatırken kullanıyoruz simple past tense'i. Şimdi bakalım. Simple present tense am, is, are simple present'tır. Biz past hale getirmek istersek bunları was were şeklinde yazmamız gerekir. I yani ben öznesine was getirilir. Yine aynı şekilde he, she, it yani üçüncü tekil şahıslarda da was kullanılır. Ayşe, Fatma, Hayriye derken ya da the flower, my sister, my brother, my mom derken de was kullanılır cümle oluşturulurken. Yine aynı şekilde geçmiş zamanda örneğin you, we ve they özneleri varsa o zaman da were getirip o şekilde oluşturuyoruz cümlelerimizi. Geçmiş zamanı anlatırken İngilizce'de düzenli fiiller ve düzensiz fiiller olmak üzere ikiye ayrılıyor. Örneğin sizin gördüğünüz come, go, swim ve begin fiilleri düzensiz fiillerdir. Simple past tense ile yazmak istersek de bunların ikinci hallerini kullanıyoruz. Bunların listesi var. Onları da göstereceğim sizlere. Örneğin come. Come nedir? Gelmek. Fiilin ikinci halini yazarken came şeklinde yazıyoruz. Örneğin go fiilin simple present yani fiilin yalın hali go'dur. Ben demek istersem bunu simple past'la yazmak istersem went kullanacağım. Örneğin yüzmek yalın halde kullanılmış swim. Past tense'le anlatmak istersem swam şeklinde fiilin ikinci halini kullanıyorum. Bunlar düzensiz fiillerdir. Örneğin begin başlamak. Past tense'ini oluşturmak istersem began şeklinde yazıyorum. Bu ise opened, open düzensiz fiil değildir. Bu düzenli fiildir. Düzenli fiilleri yazarken de biz D, ed ya da ied takılarını getirerek oluşturuyoruz. Şimdi onlara bakalım. Ama onlara bakmadan önce düzensiz fiil tablomuza bir bakalım. Bunlar Become, begin, brick, break, bring, build, buy. Bunlar gördüğünüz gibi fiilin birinci yani yalın halleri. Simple past hali var bunların. Örneğin be'nin zaten ikinci hali açılımı neydi? Was were şeklindeydi. Become, became oluyor. Begin, began oluyor. Mesela başka ne var burada? Come, gelmek, came oluyor. Başka diğer düzensiz fiillerimize bakalım. Örneğin do, yapmak fiilinin ikinci hali did'dir. Drink, içmek mesela, ikinci hali drank'tir. Yemek fiili örneğin eat, ate şeklinde yazılır. Örneğin hissetmek, feel, felt şeklindedir ikinci hali. Bulmak var mesela, find bulmaktır. Bu yalın halidir. Bunun ikinci hali found'dur, bulmak. Bakalım. Bir sürü düzensiz fiilimiz var. Tabii ki bunları ezberlemek gerekiyor. Örneğin go ikinci hali went'tir, gitmek. Aynı şekilde give vermek, ikinci halde yazmak istersem gave şeklinde yazıyorum. Başka burada ne var? Keep var mesela, tutmak ikinci hali kept'tir. Örneğin make yapmak ikinci hali made'dir. Mean anlamına gelmek ya da kastetmek anlamı da var bunun. İkinci halde yazmak istersem de meant şeklinde yazıyorum. Örneğin pay ödemek ikinci hali paid'dir. Mesela uyumak var burada. Sleep, slept şeklinde yazılıyor. Örneğin yüzmek, swim fiilinin birinci hali simple hali, simple formda. İkinci halini yazarken de biz swam şeklinde yazıyoruz. Mesela take almak ikinci hali took gibi. Ya da win mesela kazanmaktır. Won ikinci halidir. Başka burada write var mesela yazmak yine fiilin yalın halidir. Wrote ise fiilin ikinci halidir. Bunları cümle oluştururken mutlaka ezberlemek gerekiyor ve bu saydıklarım İngilizce'de en çok kullanılan düzensiz fiillerdir.
Peki düzenli ve düzensiz fiillerin ayrımına gelirsek de düzenli fiillerin kullanımı var. Dedik ki bazılarına D takısı gelirken bazılarına ED takısı, bazılarına da IED takısı geliyordu. Örneğin fiilin sonu E harfiyle bitiyorsa sonuna biz direkt D takısını ekleyip geçiyoruz simple past tense'te. Mesela dance, dans etmek, danced şeklinde. Örneğin close, kapatmak, closed. Bakıyorum sonu fiilin E ile bitmiş, hemen arkasından D takısını getiriyorum. Örneğin use, used şeklinde kullanmak demektir bu. Die, ölmek, died şeklinde. Tie, bağlamak, yine düzenli bir fiildir bu. Düzenli bir fiildir, o yüzden yine D takısını getiriyorum. Smile var mesela. Smile'ın da ikinci hali yok. Smiled şeklinde yazıyorum. Fiilin sonu Y harfiyle bitiyorsa ve Y'den önce sessiz bir harf varsa Y düşer. Yerine IED takılarını getiriyoruz. Örneğin cry. Bakıyorum Y'den önce sessiz bir harf var. Bu yüzden ben Y'yi buradan atıyorum ve IED takısını getiriyorum. O şekilde yazıyorum. Cry, cried, ağlamak. Try, denemek. Tried, ağladı şeklinde. Carry mesela taşımak, carried şeklinde yazılıyor. Bu bahsettiğimiz kuralların hiçbirine uymuyorsa o zaman biz direkt ed takısını ekliyoruz. Mesela play. Bu bahsettiğimiz iki kuralın hiçbirine uymuyor. O yüzden play, played şeklinde oynamaktır bu. Watch, izlemek, watched. Stay, kalmak, stayed. Visit, ziyaret etmek, visited. Open, açmak, opened. Pray, dua etmek, prayed şeklinde yazıyoruz. Hareket belirten fiillerin ikinci halini yazarken düzensiz olup olmadığını anlamak için düzensiz fiiller tablosuna bakmamız gerekiyor. Eğer tabloya baktığımızda fiilin ikinci hali var ise cümlemizi o şekilde oluşturuyoruz. Eğer tabloda yazmak istediğimiz fiilin ikinci hali verilmemişse demek ki o düzenli bir fiildir. O yüzden de sonuna D, E, D, E, D takısını eklememiz gerekiyor. Peki cümle oluştururken nasıl oluşturacağız? Eğer ben olumlu bir cümle oluşturmak istersem, mesela ben bir öğrenciydim demek istersem, I was a student. I öznemize was geliyordu. Yine aynı şekilde üçüncü tekil şahıslara was geliyordu. We, you, they'lere de yine were getiriyorduk. Mesela you were at home. Sen evdeydin. Diğer bir cümlemiz, bakıyorum I swam in the sea. Denizde Yüzdüm demiş. Yine geçmiş zaman. Swim'in ikinci hali var mıydı? Evet, bu düzensiz bir fiildi ve ikinci hali vardı. Swim, swam şeklinde yazıyorum. Sema wrote some sentences. Şimdi Sema bazı cümle, birkaç cümle yazdı derken write yazmaktı. Bunun ikinci hali vardı, wrote'du. O yüzden biz düzensiz fiil olmadığı için buna D, E, D takılardan herhangi birini getirmedik. Örneğin Ayşe and burayı yanlış yazmışım. Ayşe and her sister played tennis. Ayşe ve kız kardeşi tenis oynadı derken yani onlar olmuş oluyor özne. Tabii ki play'in ikinci hali yoktu. Bu yüzden biz ed takısını getirerek oluşturduk bu cümleyi. Played tennis dedik. Yine aynı şekilde olumsuz cümle haline getirmek istersem de ben not getiriyorum. I was not, yani I wasn't, he, she, it wasn't, we, you, they weren't şeklinde yazıyorum. Ben bir öğrenci değildim derken olumsuz bir cümle oluşturmak istersem I wasn't a student. Ben bir öğrenci değildim. You weren't at home. Sen evde değildin. I didn't swim in the sea. Denizde yüzmedim. Şimdi burada ben olumsuzluk anlamı kattığım için ve işte swim, write, play gibi fiillerin olumsuzluğunu yapmak istersem o zaman did'den yardım alacağım. Soru cümlesi oluştururken de yine sorumu did'i en başa atıp sonra özneye getirip ondan sonra nesneye getirerek cümlemi oluşturacağım. I didn't swim in the sea. Ben denizde yüzmedim. Şimdi fiilin ikinci halini burada kullanmadım. Neden? Zaten didn't demişim ben burada. O yüzden fiili ben verb 1 şeklinde yazmam gerekiyor. Sema didn't write some sentences. Sema cümleleri yazmadı dersem yine didn't write şeklinde yazıyorum. Ayşe and her sister didn't play tennis. Ayşe ve kız kardeşi tenis oynamadı derken de yine aynı şekilde didn't diyorum olumsuzluk yaparken, olumsuz bir cümle kurarken didn't play şeklinde cümlelerimi oluşturuyorum. Mesela soru cümlesi yaparken de sen bir öğrenci miydin? Öğrenci miydin diye bir soru yöneltirsek karşımızdaki kişiye were you a student? Bir öğrenci miydin? Evet, öğrenciydim dersem yes I was. Hayır, öğrenci değildim dersem no I wasn't şeklinde yazıyorum. Soru cümlesini oluştururken did'den yardım alıyordum. Did'i en başa yazıyorum. Sonra öznemi oluşturuyorum. Sonra fiilimi yazıp nesneyi de en sona atıyordum. Ne demiş? Did you swim in the sea? Denizde yüzdün mü? Evet, yüzdüysem yes, I did. Yüzmediysem no, I didn't diyorum. Mesela did Pelin write some sentences? Pelin cümleleri yazdı mı? Evet, yazdıysa yes, she did. Yazmadıysa no, she didn't şeklinde yazıyorum. Kullanım alanları dediğimiz gibi simple past tense'i biz geçmişte yaptığımız eylemleri anlatırken kullanıyorduk. Mesela I didn't go to school this morning. Geçmişte herhangi bir anda yaptığım bir eylem. Yani bu sabah benim okula gitmemiş olmam geçmişte herhangi bir anda yaptığım bir eylemdir. Bu sabah okula gitmedim şeklinde yazıyorum. I didn't go to school this morning. Yoko drove her car. Yoko arabasını sürdü. Şimdi sürmek düzenli bir fiil miydi, düzensiz bir fiil miydi? Sürmek düzensiz bir fiil olduğu için bunun birinci hali, yalın hali drive, ikinci hali drove. Sürmek. O yüzden ikinci halini yazdım. Students went to school at 10 o'clock dediğim zaman da öğrenciler saat 10'da okula gitti. Şimdi gitmek fiilinin yalın hali go'ydu. İkinci hali var mıydı bunun? Evet, düzensiz bir fiildi. Went'ti ikinci hali de. Bu şekilde yazıyorum. Yine aynı şekilde hikayeleri ve kitap özetlerini de anlatırken ben Simple past tense kullanıyordum. Örneğin one day Nasrettin Hoca went to a village and he saw a strange person. Nasrettin Hoca bir gün köyüne gitti ve orada tuhaf bir kişiye rastladı, tuhaf bir kişiyi gördü diye bir cümlemiz var. Bakıyorum, Nasrettin Hoca köyüne gitti, went ve orada tuhaf bir kişi gördü. He saw. See neydi? Görmekti, fiilin yalın hali, yani birinci haliydi. İkinci hali ise, past hali ise saw. Gördü şeklinde yazıyorum. Yesterday, last week, 5 days ago gibi ifadeler de varsa ben yine simple past'ı kullanıyorum. Örneğin yesterday neydi? Dün. Last week geçen hafta. Yine aynı şekilde last year geçen yıl şeklinde bir ifade de görürsek past tense kullanıyoruz. 5 days ago mesela 5 gün önce demiş. Yine aynı şekilde ben simple past tense ile anlatıyorum. Cümlelerimize bakalım. I did my homework yesterday evening. Ben dün akşam ev ödevimi yaptım. Şimdi ödev yapmak. Do fiilin birinci hali yalın haliydi. İkinci hali var mıydı? Evet, bu düzensiz bir fiildi. Did getirdim.
Buraya bakıyorum. She made a cake last night. Ne demiş? O geçen gece kek pişirdi demiş. Kek pişirmek, kek yapmak, make fiilin yalın hali make'di. İkinci hali var mıydı? Evet, bu yine aynı şekilde bir düzensiz fiil. O yüzden made diye yazıyorum. My friend went to the cinema yesterday afternoon demiş. Arkadaşım dün öğleden sonra sinemaya gitti. Yine burada went demiş, fiilin ikinci halini almış. Mesela biz başka soru ifadeleri de yöneltip o şekilde cevap da verebiliriz. Örneğin ne diyebiliriz? What did you watch on TV yesterday evening? Ne dedim ben? İşte dün akşam televizyonda ne izledin diye bir soru yönelttiğimde mesela ne izlemiş olalım? I watched a science fiction movie on TV. Televizyonda bilim kurgu filmi izledim derken yine watch. Watch nedir? Fiilin yalın halidir, birinci halidir. Düzensiz bir fiil mi? Hayır, düzenli bir fiildir. Ve ben watch'u watched şeklinde yazıyorum. Örneğin başka bir soru daha yöneltebiliriz. Mesela ne diyebiliriz? Where did they go yesterday afternoon? Onlar dün öğleden sonra neredeydi dersem geçmiş zamanda simple past'la cevap vereceğim yine soruma. Diyelim ki onlar dün öğleden sonra sinemaya gitmiş olsunlar. Cümlemi nasıl oluşturacağım o zaman? They went to the cinema yesterday afternoon şeklinde de daha birçok örnekleri sıralamamız mümkün. Aynı zamanda biz geçmişte yapılan sıralı eylemleri anlatırken de simple past tense kullanıyoruz. Örneğin I opened the door and sat on a sofa, then I watched a movie. Kapıyı açtım, koltuğa oturdum ve ardından da filmi seyrettim derken geçmişte yapılan sıralı bir eylemi anlattım ben. Bir diğeri at that time görürsek cümlede, then görürsek ya da in those times görürsek, aynı şekilde last görürsek de yine simple past'ı kullanıyoruz. Örneğin at that time I didn't have a car. O zaman arabam yoktu dediğim zaman yine aynı şekilde cümlede at that time olduğu için, cümlede at that time olduğu için ben cümleyi simple past tense oluşturdum. Bunlar dışında it's high time ya da it's about time ifadeleri de cümlede yer verilmişse yine aynı şekilde geçmiş zamanı anlatırken kullanıyorum. Bunların Türkçe anlamı zamanı geldi de geçiyor anlamına geliyor. It's high time she studied English. İngilizce çalışmasının zamanı geldi de geçiyor anlamına geliyor. Yine aynı şekilde biz cümleyi past tense'de oluşturmuş olduk.
After, before, when, as soon as gibi bazı zaman bağlaçlarıyla beraber de kullanabiliyoruz aynı zamanda. Örneğin after nedir? Sonra anlamına gelir. Before önce, when dığında, diğinde ya da bir şey yaparken, iken anlamına gelir. As soon as gelir gelmez, yapar yapmaz, oturur oturmaz gibi anlamlara gelmektedir. Örneğin ilk cümlemize bakalım. After I had breakfast, I brushed my teeth. Kahvaltımı yaptıktan sonra dişlerimi fırçaladım. Kahvaltıyı yapma eylemi, önce kahvaltıyı yapıyorum, İlk yaptığım eylem, ardından dişlerimi fırçalamam ise benim yaptığım ikinci eylemim oluyor. O yüzden kahvaltımı yaptıktan sonra dişlerimi fırçaladım şeklinde cümlemizi çeviriyoruz. Tabii ki ben bu bağlaçları her zaman cümle başında kullanmak zorunda değilim. İstersem cümlenin ortasında da kullanabiliyorum. Örneğin buradaki gibi cümle ortasında da kullanılabilir. After Olga studied Turkish, she passed the exam. Olga Türkçe çalıştıktan sonra sınavı geçti şeklinde bir cümle oluşturuyorum. Ve burada yine aynı şekilde sıralı bir eylem var. Before'lu bir cümleye bakalım. Before Olga passed the exam, yine yanlış yazmışım. Burada passed yazacak. Burada da the exam yazacak. Before Olga passed the exam, she studied Turkish. Olga sınavı geçmeden önce Türkçe'ye çalıştı. Mesela biz diyebiliriz ki she studied Turkish regularly. Düzenli bir şekilde Türkçe'ye çalıştı. Yine aynı şekilde sıralı bir eylem var. When Liz got the bad news, she cried. Liz kötü bir haber aldığında ağladı dediğim zaman aynı anda olan iki eylemi anlatırken ben when kullanıyorum. Örneğin as soon as'li cümlemize bakalım. As soon as my sister entered the room, she sang a song dediğim zaman kız kardeşim odama girer girmez şarkı söylemeye başladı şeklinde cümlelerimizi çevirebiliriz. Daha pek çok bu şekilde örnek vermek mümkün. Bir sonraki dersimizde past continuous tense'i işleyeceğiz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.